Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Berkay'la beraberiz. Berkay hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Ee, geçen yayınımızda dört kişiydik. Bugün ise sadece iki kişi yayın çekebiliyoruz. Ee, baş...
Yarım markaj olduk.
<laughs> Evet, yarım markaj gibi olduk. Ee, bugün Başakşehir'le oyun, çarşamba günü oynayacağımız maçı değerlendireceğiz.
Aynen.
Ee, bu arada sizin Fenerbahçe hakkında yayın hakkınız, hakkındaki herhangi bir yorumunuzu da aşağıya bekliyoruz. Şimdi önceden söylemek istedik. Evet Berkay, e, senden biraz Başakşehir'i dinleyelim mi? Başakşehir geçen sene şampiyon olmuştu ama bu sene e, çok da beklenmedik bir performans gösteriyor. Şu an ligde on üçüncü, on dört, on üçüncü sırada olması lazım.
Hı hı.
E, şu ana kadar nasıl oynadı Başakşehir? Son maçlarında nasıldı? Nasıl hangi, kimler yok? Nasıl bir eksik var?
Şöyle, e, Başakşehir dediğin gibi geçen senenin şampiyonu. Geçen sene de Başakşehir aslında iyi bir başlangıç yapmamıştı. Okan Buruk alışma sürecinde iki maçında mağlup gelmişlerdi. E, ama sonrasında gelen e, yani sürekli galibiyetlerle tekrar şampiyonluk adayı oldular ve şampiyon oldular. Bu sene de aslında böyle yine üç mağlubiyetle başladılar bu sefer. Ee, orada yine bir şey oldu. Ya Başakşehir bu sene olmayacak. Ondan sonra kadro yaşlandı, doydular gibi sözler ortaya çıktı. Söylemler oldu. Sonrasında ise Başakşehir tekrardan galibiyet serisine başladı. Ee, Trabzon maçıyla beraber, Trabzon galibiyetiyle beraber dört maçı üst üste kazandı ligde. Ee, üstüne Şampiyonlar Ligi'nde de Manchester yendiler. Bu beş maç, yani resmi olarak beş maçta kazandılar. Ee, burada tekrardan bir geçen sene bir göz kırpmış oldu aslında Başakşehir. Tekrardan aynı şeyler mi yaşanacak, aynı senaryo mu yaşanacak derken ta ki Beşiktaş maçıyla beraber Beşiktaş'a yenilmesiyle tekrardan bir e, düşüş yaşandı. Son dört maçında da zaten ligde e, iki mağlubiyet, iki beraberlik var. E, fikstür olarak bizi takip ediyorlar. E, o açıdan da aslında bizim e, Başakşehir analizimiz biraz daha rahat. Tabii analizleyen birileri varsa kulüpte bilmiyorum. E, ama hani e, biz özellikle şimdi son maçına bakacak olursak Gazişehir maçıydı son maçları. E, Gazişehir'le e, karşısında mağlup geldiler iki bir. E, mesela Başakşehir orada neyi yapamadı ya da Gazişehir neyi doğru yaptan ziyade Başakşehir'in genel problemi aslında e, doymuşluk vesaire yaşlılıktan ziyade gole çevirme yüzdeleri çok düşük. En son Gazişehir maçında on dokuz çekiliyor, on yedisi kaleyi buluyor. Bunlardan sadece bir tanesi gol. Elbette on dokuzda on dokuz kaleye girecek diye bir şey yok ama genel olarak e, bu sezon hep böyle. Son maçta yüzde beş gole çevirme yüzdeleri var. Oldukça düşük bir yüzde. E, gol yollarında şanssızlar. Ama e, yani bu şanssızlıklar anlık şeydir. Yani bizde gelip bir anda patlama da olabilir. Mesela bizim de önceden oluyordu böyle. Fenerbahçe atamıyor, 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 atamıyor. Bir hafta geliyor, tak bütün golleri atıyoruz. Diyoruz ki abi hepsini geçen sene özellikle abi bütün golleri niye orada attık? Konya maçı vardı işte.
Doğru.
Beraber izliyorduk. Ondan sonra işte Geri'nin uzaktan attığı, Vedat'tan uzaktan attığı falan böyle. Ondan sonra ya dedik ki abi bu kadar atmayın. Önümüzdeki haftalarda birer tane atın. Yani Başakşehir'de atamayıp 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 Fenerbahçe'ye patlayabilir mi? Patlayabilir. Fenerbahçe patlaması bir sonraki hafta Kasımpaşa'ya da patlayabilir. Ee, bu yüzden aslında çok riskli. Hani sanki Başakşehir kötüymüş gibi bir izlenim ortaya çıkıyor ama aslında gole çevirme yüzdeleri düşük. Ee, burada da formda bir Gulbrandsen var. Ee, hızlı bir oyuncu.
E, burada sürpriz şeyler yaratabilir. Defans arkasına sarkma, sarkmalarla beraber. E, o yüzden e, yani ben e, gollü bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası. Başakşehir Fenerbahçe maçının.
Ya ben bir de şuraya dikkat çekmek istiyorum. Ee, Başakşehir aslında çok şey çok eleştiriliyordu İleri hat meselesinde. Yani Crivelli var, Demba Ba var, Gulbrandsen var. Ama ya bunlar o kadar iyi mi? Yani mesela Crivelli ve Demba Ba'nın bu dönemki formsuzluğu aslında ya da istenilen performansı verememesi takımı biraz geri tutmuş gibi görünüyor. Ama şu tarafta da İrfan Can'ın, Chadli'nin, işte yani Giuliano var. Yani Giuliano da e, hani belki müthiş bir şut atan, iyi, müthiş bir bitirici değil ama nerede durmasını gerektiğini iyi bildiği için hep o golü bulabilen bir oyuncuydu zaten Fenerbahçeliler.
Kesinlikle. Tam olarak doğru tabir. Kesinlikle.
Fenerbahçeliler iyi biliyor. Ee, onun için tehlik, ilginç bir maç olacak. Başakşehir'in eksikleri de önemli aslında. Ee, Epureanu sakat.
Evet, evet.
Ee, Kayseri zaten Şampiyonlar Ligi'nde sakatlanmıştı. O uzun bir süre yok. E, Visca'nın yetişip yetişmey Visca'nın yetişip yetişmeyeceği belli değil.
Aynen öyle. Bir de Şükertel.
E, Şikörtel de yok. E, ve onun için son maçta zaten Topal Donk, Topal Ponk ikilisiyle çıktılar. Ve Mehmet Topal da stoperde e, Fenerbahçeliler iyi hatırlar. Gerçi Türk milli takım milli takımı takip edenler de
Evet. Hatırlar. Oynadı, oynadı.
şey biraz ha geldim sesim. Bir an koptum galiba da.
Evet, evet geldi. Yok yok kopmadın, kopmadın geldi ses.
Ha. Ha öyle mi? Şey, e, o Topal'ı stoperde hatırlarlar. E, belki bizim öyle bir avantajımız olabilir diye düşünüyorum. Yani ne kadar kanatlarımız çok hızlı olmayacak olsa da yani Pelkas'ın da olmaması Fenerbahçe'yi ha burayı da konuşmak istiyorum Fenerbahçe tarafına geçerken.
Evet. Fenerbahçe taraftarı tarafı da var.
Fenerbahçe'nin evet, bir de Fener, Başakşehir'in eksikleri ve oyunu sen biraz anlattın. Fenerbahçe tarafında da e, Pelkas yok. Sarı kart cezalısı Gaziantep maçında. E, Valencia yok. Samatta, Perotti yine yok. Tolga yine yok. Lemos olmayacak. Sosa'nın da yetişip yetişmeyeceği belirsiz. Yani bugün yayına gelmeden de baktım. Her ne kadar geçen hafta kadroda olsa da oyuna girmediyse, yani Fenerbahçe deplasmanda Gaziantep'e yeniliyor ve Erol Bulut için bu kadar kritik bir maç. O durumda bile eğer Sosa'yı alamıyorsa demek ki Sosa o kadar hazır değil. Ve N T V Spor'da da bir haber vardı işte Sosa'nın yetişip yetişmeyeceği belirli, belirsiz diye. E, Fenerbahçe için ne bekliyorsun? Nasıl e, bir kadro olur? Başakşehir'in eksiklerini ya da zaaflarını nasıl değerlendirebilirsin?
Ee, Fenerbahçe için. Yani sancılı bir dönemden geçiyoruz. Ee, yani Erol Bulut da artık e, bence şeyin e, yani bir çıkışa geçmesini gerçekten gönülden istediğini düşünüyorum. Yani ne kadar eleştirsek de eleştirsem de eleştirilse de e, bu bir gerçek. Yani belki de devre arasında gidecek ya da belki de Başakşehir olası mağlubiyetinde, inşallah mağlup gelmeyiz. Mağlubiyetinde belki gidecek. E, ama yani o da bir çıkış sağlaması lazım. E, Pelkas yok. Pelkas'ın olmaması e, bizim zaten hücumda bir belirsiz bir e, oyunumuz var. Sürekli aynı tabirleri kullanıyorum. Kullanmamaya çalışıyorum. Taktiğimiz yok falan böyle. E, Pelkas burada bence çok önemli bir rol oynuyordu. Pelkas'ın da şu an olmaması benim kafamdaki soru işaretlerini arttırdı. E, o yüzden gerçekten e, kestiremiyorum. Yani Pelkas orada çok önemli bir rol oynuyordu. E şimdi Sosa da yok. E, Mert Hakan'ı bir daha göreceğiz orta sahada.
Belki Ferdi forvet arkasına kayacak. E, yani o yüzden biraz yine sürprizli olacak. İşte Can da demişti geçen maç, geçen yayında. İşte Thiam yoktu yoktu. İşte bir anda on bir yazıldı. Thiam'ın belki de on bir yazılacağı bir maç olacak. O yüzden e, ben yine kısır bir Fenerbahçe göreceğimizi düşünüyorum. E, ama bir yandan da psikolojik olarak da artık e, bir şeyler yapmamız lazım. Artık bir e, kendimizi ateşlememiz lazım düşüncesinden dolayı da mutlaka saldıracağını da düşünüyorum. E, Ozan da kart sınırında bu arada. Yine orta sahadaki önemli bir isim. Onun olmaması durumunda da Kasımpaşa maçında olmayacak.
Ya bir de e, yine Erol Bulut'un bahsettiğin gibi Erol Bulut'un geleceği için yine <laughs> önemli bir maç olabilir de olmayabilir de. Yani yönetim tarafı da aslında biraz belirsiz. Yani tam olarak ne istiyor, nasıl bir şey. Yani Erol Bulut'un tam arkasında mı onu da bilmiyorsun. Belki biraz bu şeyden de olabilir. Yani taraftarla çok aşırı iç içe geçince, yani taraftarın istediği hocayı sen istemediğin halde getirmek zorunda kalınca o ipi tutamıyorsun artık.
Aynen.
Yani şimdi çıkıp ya ya ben Erol Bulut'un arkasındayım işte e, cehennem donana kadar tarzında <laughs> duracaksın ya da e, durmayacaksın.
Tabiriyle.
Öyle bir şey de yani çok net olarak bence olsa olsa yönetimin ağzından duyulması gerekir. Yani Emre'nin söylemesi yeterli değil. Ve Emre'nin de bunu biraz böyle ya, yarım ağız gibi oldu bence.
Evet.
Daha net bir şekilde sınır belirlenmeli. Eğer böyle bir şey düşünüyorsa Fenerbahçe, yani bunu yapmalı. E, Fenerbahçe'nin sonraki hafta bay geçmesi de aslında bu maçın skorunun da önemli bir şey oldu. Çünkü belli bir aralık verecek yani Fenerbahçe için. Bir hafta sonunda boş geçirmek.
on günlük bir şey olacak. Nefes alma süremiz olacak.
Hı hı.
Yani ben geçen yayında demiştim bir aksiyon almamız lazım. Aksiyondan kastım illa Erol Hoca'nın yollanması değil ama e, dediğin gibi cehennem donuna kadar belki de destekliyoruz biz demesi lazım. Beşiktaş e, seneye kötü başladı. Geçen sene muallakta bitirmişti zaten. Sergen Yalçın'ın taraftar istiyordu. Yönetim de istiyordu. O yüzden Sergen Yalçın'ın arkasında bu sene durdular. Şimdi de Sergen Yalçın'ın işte e, sakat Aboubakar'la gol atıyor. Vida yılın golünü atıyor. İşte Josef e, yazın işte şeylerdeydi. E, hastane yatağında yatıyordu. Şimdi çiçek gibi top oynuyor. E, ama işte ne dediler? Biz Sergen Yalçın'ın arkasındayız. Dün de işte Ali Rıza Sergen Yalçın diye paylaştılar. E, bizim de burada aksiyondan kastım bu aslında. Yani arkasında duracaksak arkasında net bir duruş sergilememiz lazım. E, aksiyondan kastım bu. E, bakalım ne yapacaklar bilmiyorum.
Ya burada ya burada belki şu görüşü de vurgulamak lazım. Yani biz aslında yani en azından ben ve anladığım kadarıyla yani yakın markaj ekibi için de tam olarak konuşmuyorum. Kendim için konuşuyorum ama sen de destekleyeceksin diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bizim aslında önerimiz yani evet Erol Cehennem sonuna kadar Erol Bulut diyelim değil. Ama burada yönetimin sessiz kalması, yani Fenerbahçe maç kaybediyor ve yönetimden kimse konuşmuyor.
Evet.
Yani başkan bir şey demiyor. Tek direktör konuşuyor. Her şey onun üzerine gidiyor. Yani bu, bu burada sanki yani bu Aziz Yıldırım'dan gelen belki bizim aslında zaten böyle olmamalı. Biz Aziz Yıldırım'dan mı alıştık bilmiyorum ama e, biraz daha önde cephede görmek lazım diye düşünüyorum. Hem de diğer e, diğer branşlarda da yani Fenerbahçe'nin iyi bir gidişatı olduğunu söyleyemeyiz yani. Fener futbol amiral gemisi ise ikincisi olan basketbolda da çok iyi bir gidiş yok. Böyle biraz daha belki Ali Koç'un ortaya çıkıp daha böyle net e, konuşma yapması gerekiyor olabilir. Yani ben gerektiğini düşünüyorum. Yani artık karar neyse biraz söylese sanki daha e, iyi olacak gibi o çizgileri net belirlemesi için. Biz de biraz önümüzü görmüş oluruz yani taraftarlar da nasıl bir şey olur. Çünkü böyle sürekli herkes birbirini yiyor yani sosyal medyada da görüyoruz. O mu gelse, bu mu gelse, sen şucusun, bucusun zaten Fenerbahçe için böyle artık e, normal olmuş bir durum.
Sonra da spekülasyonlara boğuluyor medya işte. Bu birisi bir şey demeyince işte birileri çıkıyor. İşte mecbur akşam gazetesininkini yaralamak zorunda kalıyor kulüp. Onun yerine birisi çıkıp dese referans alacağı tek şey var. Ali Koç bunu mu demiş? Bitti. Yani daha akşam gazetesi de bir şey yazamaz. Ee, Serdar Ali Çelik, Çelikler de çıkıp bir şey yazamaz. Bir şey diyemez yani. Ee, o yüzden bence de şey lazım. Aksiyondan kastım sadece değil, bir şeyler yapılmalı, bir şeyler denmeli. Ee, bize bir şeyler anlatılması lazım. Ali Koç'u en çok da bence taraftar bu yüzden istedi. Bir iletişim kurabileceğimizi düşündü. Elbette bu şey değil. Biz ne diyeceğiz, ne diyeceksek Ali Koç da onu yapacak. Hayır ama bir iletişim iyi oluyor. Ee, yani mesela YouTube'daki bir iletişim de mesela futbolcuların bize anlatılması edilmesi futbolculara karşı bir sempatimizi kazandırıyor. Mesela birisi oynamıyordur ondan sonra ama YouTube'da onu görüyorsun vesaire böyle hani şey oluyor. Bir için kaynıyor. Aa, böyle bir yönü varmış falan diye. Sonra çıkıyor, iyi bir oyun ortaya koyuyor. Daha da çok seviyorsun. İletişim önemli. İletişim her yerde önemli. Ee, o yüzden bakalım. Skor tahminlerine geçelim mi o zaman?
Evet, e, ben de tam onu diyecektim. E, bu yayın iki kişiyiz ama biz yine Ömer'le Can'ın skor tahminlerini alıp zaten yorumları yazacağız description'a.
Aynen. Aynen öyle.
E, yorumlarda sizin tahminlerinizi de bu arada bekliyoruz. E, senin tahmininle mi başlayalım? Önce ben mi yapayım? Yani sen sordun, ben cevaplayayım istiyorsan önce.
Olur, olur.
E, yani ben her ne kadar Fenerbahçe'deki kötü gidişten bir umudum olmasa da böyle düzelebileceğinden <laughs> yine de bir şeyi ya bu kadar da olmaz. Üst üste bu dört haftada içeride yenilmez bu takım diyorum ve yine iki bir diyorum. Ee, iki bir Fenerbahçe galibiyeti diyorum. Ama bu benim hafiften bir fanatiklik olabilir. Yani çok aşırı fanatik de değilimdir ama e, dört haftada üstü olmaz herhalde ya diyerek bunu söylemek istiyorum.
Ee, ben de seninle aynı şekilde katılıyorum. Ee, seninle aynı skoru söylemeyeceğim öncelikle. Ee, tutturma yüzden senin daha fazla. Ee, o yüzden ben hiç şey yapmayacağım. En azından senin şeyini bozmayayım. Ben yine belli bir bilgi, istatistik bilgiler söyleyeyim. Ee, son on üç maçın on birinde iki buçuktan fazla gol bulmuşuz. Ee, Başakşehir'le oynanan e, son yedi maçın e, beş tanesinde kalemizde gol görmemişiz. Bütün turnuvalar, turnuvalar dahil olmak üzere. Başakşehir de son yedi maçın altı tanesinde iki buçuktan fazla gol oldu. Ee, Fenerbahçe son üç iç sahadaki maçını kaybetti. Fenerbahçe İstanbul Başakşehir'le oynadığı iç sahadaki son on üç maçın on iki tanesinde yenilmedi. Ee, Fenerbahçe son üç sahasının, son üç sahadaki maçında da en az iki gol yedi. Ee, şimdi ben şu, şu beni çok şey oldu. Son on üç maçın on ikisinde yenilmedi.
E, on ikisini yenilmediysek o zaman bunda yenileceğiz diyorum ama e, Fenerbahçe'ye karşı sevgimize karşı koyamıyorum ben. E, yani ne kadar mantıksal bakmaya çalışsam da duygusal yönüm her zaman ağır basıyor. Geçen maçta mağlubiyet dedik ama bu maç mağlubiyet demeyeceğim. üç iki Fenerbahçe alır. Başakşehir maçlarında, kritik maçlarda biz kazanıyoruz. Bu hafta da çarşamba günü de kazanacağız gibi geliyor üç iki.
Evet abi. Yani e, geçen hafta Berkay'ın tutturduğunu da söylemiş oldum. üç birlik mağlubiyet skoru tutturdu. Bu arada ben şey anlamadım. Yani on üç maçın on ikisini Fener kazandıysa bu sefer kaybeder demek aslında istatistik olarak tam tersini söylemen gerekmiyor. Yani bu gidişat zaten.
Ama işte öyle oldu ya hani işte, işte Galatasaray gitti, Beşiktaş
Ha, Fenerbahçe o anlamda.
gitti. Aynen.
Ha. Tamam abi şimdi anladım ya.
Aynen.
Kusura bakma şey kafam gitmiş. iki bin yirmide bozulan bütün seriler diyorsun.
E tabii iki bin yirmi daha bitmedi.
Evet yani aslında aslında biz de her gün bir serimiz bozulduğunda yeni seriler öğrenmiş oluyoruz. Yani bu da ilginç oluyor.
Evet, evet.
Bir, bir, bir Fenerbahçe yeniliyor ve <laughs> giriyoruz internete, Twitter'da Fenerbahçe şunu yapmamıştı uzun süredir.
<laughs> Aynen öyle.
İlk defa şöyle bir şey oldu diye biz de duymuş oluyoruz. Ama bu sefer kazanırız inşallah.
Öğreniyoruz yani.
Evet, bu sefer inşallah kazanırız.
İnşallah.
Ee, bu çıkış maçı olsun diye umuyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ee, senin ekleyeceğin bir şey yoksa sanırım sona geldik gibi.
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Yakın markajda kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.